Ben çıkayım istersen abi.
Hayır. Hadi oturun.
Ee, toplantı konumuz ne?
Konumuz belli. İhalenin elimizden kaçması. Otur abla, konuşacağız. Şahsen ihaleyi kaçırdım. Seni de kaçırmak istemem.
Niye oturacakmışım Yaman? Bu ihaleyi kaybetmenizin sebebi ben miyim? Sen oraya oturup patronluk taslayıp beni fırçalamak için mi çağırdın buraya?
Hayır tabii ki. Sadece konuşacağız.
Babamla da konuştum, senle de konuştum. Konuşmadım mı? Her şeyin idaresini bana bırak diyen sendin. Hiçbir şeye karışma diyen sendin. Babam her şeyi Yaman'a bırak dedi. Bıraktım. Ne oldu? He? Şimdi ihale bana mı patladı burada? Sizin beceriksizliğinizin günah keçisi ben değilim. Ya ben neymişim ya? Ben neymişim? Ben sizin en büyük düşmanınızmışım. <laughs> Ya projeyi ben kurdum, sen elimden aldın. Sustum. <laughs> Ama yeter. Anladın mı? Artık susmayacağım. Ya bir, bir şey yapsan kabahat, yapmasan yine kabahat. Ben artık hiçbir şeye karışmıyorum. Siz bildiğinizi okuyun, tamam mı? Anladınız mı? Artık ablanız, kardeşiniz yok sayın.
Aslanım ben şimdi ne dedim ki? Niye bu kadar kızdı anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım.
Neyse, gönlünü alırız.
Dolmuş kadın. O yüzden böyle yaptı.
İnşallah bu kurul başımızı yakmaz. Ne var?
Toplantıdan haberim var.
E,
Kızım ve torunum için endişeleniyorum.
endişelenmeye gerek yok. Panik yapmana da gerek yok. Yani bu konu biliyorsun. Bizimle Baranların arasındaki sorun.
Konunun Berfin üzerinden Zerhun'la hayatı da dokunacağını çok iyi biliyorsun. Ne olursa olsun sözünü unutma Şehmuz. Toplantıdan çıkacak karardan zarar görmelerini istemiyorum. Zerhun da hayatta gereğinden fazla acı çektiler.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Benim işimi bana gösterme. Sen de yerini bil.
Hayatın durumuyla ilgili senin yapabileceğin bir şey var mı Sevda? Yani Yaman'ın babası olduğunu nasıl söyleyeceğiz?
Bu durum beni de aşar zaten abla. Hele hayat yaşındaki bir çocuk için. Ben bunları Yaman Bey'e de söyledim. Çocuk terapistiyle görüşmek lazım.
İyi de Sevda, o nasıl olacak? Görmüyor musun bizim konaktan dışarıya adım atmamız bile yasak. Hadi Yaman'la gidelim desek öyle de olmaz. Hem insanlar ne der ki?
Seni çok iyi anlıyorum Zerhun abla. Ama merak etme. Biz şimdilik acele etmeyelim. Benim terapist arkadaşlarım var, bu konuda uzmanlar. Onlarla bir konuşayım, görüşeyim. Neler yapılması gerekiyorsa birlikte hallederiz.
Tamam canım. Sağ ol Sevda.
Merak etme, üstesinden geleceğiz.
İnşallah.
Sıkma canını, ben bir görüşeyim.
Tamam, tamam canım.
Buyurun efendim. Aç bakalım neymiş?
Sen ciddi misin ya? kırk tane işte uğraşıyorum. Onca rezaleti toplamaya çalışıyorum falan.
Bana bak Zenan Hanım. Senin isteyip de alamadığın tabloyu sana aldım.
Hiç zahmet etmeseydin keşke. Ben kendim alırdım. Anlamadığın işlere burnunu sokmasaydın.
Benimle alay edip beni küçümsemen artık kanıma dokunuyor bilesin.
Dikkat etmezsem ne olur? Sen bana hiçbir şey yapamazsın Baran. Bak, bir hamle yapıyorsan sonrasında düşüneceksin. Satranç oyunu böyle oynanır. Ama sen biraz cahilsin ya. Satranç nasıl oynanır bence onu da bilmiyorsundur.
Daha önce de uyarmıştım. Bir kez daha uyarıyorum. Benimle bu şekilde konuşma. Konuşurken dikkat et.
Hmm. <laughs> Ya beyin olmadıktan sonra tatlı dilli olmuşsun. Şimdi çok fark etmiyor. Neyse, sana kolay gelsin. Şu güzelim eser kimlerin eline kaldı ya? Cahil herif.
Ya at dediğin dört nala gider. Le nedir ya? Akşam hazır mıyız vezir?
Vezir mi?
Oğlum sen benim sağ kolum değil misin? Vezirim sayılırsın. Ya sıkma canını. Biz döveriz de severiz de amcaoğlu.
Estağfurullah amcaoğlu. Şu akşamki toplantı gerdi biraz beni.
Ya gerilme, sakin ol. Ha bir de akşam bir yanlış yapmayasın ha. Bütün her şey bizim lehimize olacak, anladın?
Tamam amcaoğlu.
Ha şöyle. İyisin değil mi?
Ay.
İyi.
Anne, Şehmuz amca neden dede demek zorunda olduğunu söylemedin.
Kızım, bazen yaşlı amcalara dede diyebiliriz. Hani bizim mahallede de vardı ya, Hasan dede diyordunuz.
Ha, hatırladım. Hani bize şeker veriyordu.
Heh, öyle bir şey işte.
Müsait miydiniz?
Hoş geldin Sevda abla.
Hoş bulduk fıstığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.